Hepinize merhaba dostlar. Bu videoda I F V G'den bahsedeceğim, yani Inverse Fair Value Gap. Bu ne? Biz Fair Value Gap'ı öğrendik ya birkaç video önce. iki üç video önce olması lazım. Fair Value Gap'in ne olduğunu biliyoruz. Fair Value Gap neydi? Şöyle bir daha bakalım. Şunların mum olduğunu varsayalım. Bu şekilde ilerliyor. Bunların her birinin mum, mum olduğunu varsayalım. Şurasıyla şurası arasında bir boşluk oluyordu. Şu bir mum olduğunu varsayın bunu. Ve burası da Fair Value Gap oluyordu. Bunu zaten konuşmuştuk. Şunu şöyle yapayım. Bu Fair Value Gap oluyordu. Şimdi Inverse Fair Value Gap ne? Aslında çok basit. Bakın hatta şurada şurada göstereyim ilk başta. Diyelim ki burada bir Fair Value Gap'iniz var. Bu Fair Value Gap çalışmadığında, yani fiyat gelip bunun altında kapattığında, yani mum kapanışından bahsediyoruz bakın. Market Structure Break falan vesaire bunları yaparken de B O S hani çok diyoruz ya, buna Market Structure Break de diyebilirsiniz. Bunların hepsinde mum kapanışı bekliyoruz. Bakın mum kapanışı bunun altında geldiğinde bu normalde F V G'ydi. Artık Inverse Fair Value Gap, yani I F V G. Çünkü yani ters döndü F V G diye düşünebilirsiniz. Bir F V G ters döndüğünde bu sefer diğer tarafa doğru çalışıyor. Yani buradan tekrardan şey alıp tepki alıp diğer tarafa doğru gidebilir. Şimdi bunu şu çizdiğim örnekte göstereyim. Bu arada bu videodan sonra bir S M T videosu paylaşacağım. S M T hatta şurada duruyor şeyler, örnekler. Birazdan onu paylaşacağım. Bu iki videoyu izledikten sonra bir tane de şey demo hesapla demo hesap nasıl açılır vesaire bunları şey yapacağım. Siz bu video üçünü izlediğinizde artık genel manadaki her şeyi biliyor ve demo hesapla trade yapabilecek hale geleceksiniz. Sonra da sonrasında strateji videolarını yüklemeye başlayacağım ve demo hesaplarda stratejileri test ederek kendiniz daha fazla şey öğreneceksiniz ve sonrasında takır takır ilerleyeceksiniz. Ben de videolar paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi burada Inverse Fair Value Gap ile alakalı böyle bir işlem stratejisi paylaşmışım. Bunu tabii ki detaylı bir şekilde strateji olarak paylaşacağım. Ama şu anda sadece bir göstermek istiyorum size. Dostlar, Inverse Fair Value Gap nedir? Şimdi biz ne diyorduk? Bakın. Bir F V G oluşmuş burada, görüyor musunuz? Bakın önceki muma bakın. Sonraki muma bakın. Bu da sonraki mum. Hatta şunu ee, neyse böyle kalsın. Bir şey göstereceğim çünkü. Önceki mum bu. Sonraki mum bu. Ondan sonraki mum bu. Burası gördüğünüz gibi boş. Yani bu mumun önceki mumuyla sonraki mumu arasında bir boşluk var. Burası Fair Value Gap. Zaten Fair Value Gap videosunda bundan bahsetmiştik. Dostlar, bu Fair Value Gap bakın bu şekilde oluyor. Sonrasında bir dahaki mum ne oluyor biliyor musunuz? Bundan sonraki mum. Burada kapanmıştı ya en son mum. Buradan bir satış mumu daha geliyor. Bakın şöyle kırmızı yapayım hemen. Bir satış mumu daha geliyor ve bu Fair Value Gap'in altında kapattığı anda artık burası bizim için Inverse Fair Value Gap oluyor. Bu kadar basit. Yani Inverse Fair Value Gap aslında çok bir özelliği yok. F V G'nin altına kapanış geldiğinde veya tam tersi senaryoda da diyelim ki düşen bir trend varsa, diyelim ki şurası, bakın bir saniye.
Diyelim ki şöyle üç tane mum var. Ve şurası fair value gap ya. Şu aralık fair value gap ya. Hani şunu sildiğimizi düşünün. Şununla şunun arası fair value gap. Bunun üstünde kapanırsa da bu sefer yine inverse fair value gap oluyor. Bu sefer de yukarıya doğru gideceğini düşünüyoruz. Yani basit bir şekilde öyle anlatayım. Yani son kez söylemek gerekirse bir fair value gap'iniz var. Şunu hemen şöyle yapalım. Bu fair value gap'in altında kapanış geldiğinde, yani yukarı giden bir fair value gap. Bakın yeşil mumlar yukarı giden fair value gap'leri temsil ediyor. Kırmızılar aşağı giden. Yukarı giden bir fair value gap'imiz var. Bunun altında kapanış geldiği gibi artık inverse fair value gap oluyor. Ve diğer yöne doğru gitmeye başlıyor. Hatta şunu da şöyle göstereyim. Şuralarını şöyle çizeyim. Daha güzel gözüksün. Tamam. Şimdi dostlar, burada e, bunun çok detaylı videosunu çekeceğim. Bunları nerede kullanıyoruz? Önemli olan bu. E, önemli olan yani dostlar, şimdi bütün bu öğrendiğiniz şeyler her yerde gerçekleşiyor. Yani marketin her yerinde bunlar gerçekleşebiliyor. Tamam mı? Siz de o yüzden diyorsunuz ki mesela şurada çalışmadı, burada çalışmadı, şurada çalışmadı. Evet, çalışmayabilir ama zaten bunu beklediğiniz yer sizin için önemli bir nokta olması gerekiyor. Yani diyelim ki dört saatlikteki bir hareket olduğunu varsayalım şu hareketin. Şu aşağı yönlü hareketin. dört saatlikte bir F V G var burada ve bu F V G'ye önceden gelinmemiş olduğunu varsayalım, tamam mı? Bunu dediğim gibi strateji videosunda çok ayrıntılı anlatacağım. Sadece mantığını anlatmak istiyorum size. Burada bir F V G var ve önceden hiç bu F V G'nin içi dolmamış. O şekilde düşünün. Ve burada fiyat bu şekilde low'lar yaparak burası bir high gördüğünüz gibi. Burası bir high ve bir high ise burası likidite bölgesi olduğunu biliyoruz, değil mi? Şimdi siz eğer bu şekilde, bakın bu çok önemli bir şey. Siz bir likidite bölgesinin üstünde önceden gidilmemiş bir F V G görürseniz bilin ki oradan fiyat tepki alıp aşağı gitmeye meyilli olur. Ya bunu bilin. Tamam mı? Bunu dediğim gibi iki video sonra buradaki başka ayrıntıları da paylaşacağım sizinle. Şimdi burada bir basit bir tane örnek vermek istedim. Bir F V G'miz var. Burada da bir likidite bölgesi var. Bu likiditeyi fiyat alıyor. Fiyat bu likiditeyi alırken aşağısında da bir trend yapmış oluyor. Burada da trendin bir likiditesi oluyor. Yani buranın altında, buranın altında, aşağısı full likidite oluyor. Buradaki likiditeyi aldıktan sonra fiyat buradaki F V G'ye geliyor. Ve burada buraya gelmeden önceki F V G'den altına kapatıyor. Burada altına kapattığında artık inverse fair value gap oluyor. Ve biz diyelim ki işlem alıyorsak bu inverse fair value gap'ten şu şekilde bir işlem alabiliyoruz. Bakın dostlar. Şu şekilde bir işlem alabiliyoruz. Bunu burada göstermek istedim. Inverse fair value gap ne zaman çalışır? Yani bu bütün öğrettiğimiz yok breaker block'tu, oydu, buydu. Bunların hepsi önemli bir likidite alındıktan veya güzel bir bölgeye gelindikten sonra yapılıyor. Benim bir tane videom var trading'de, hani Birkaç video önce olması lazım. Birkaç tane kuraldan bahsediyorum. O kurallar o kuralları uygulayarak kullanıyoruz bütün stratejilerimizi. Burada ilk başta sağlam bir likidite alımı bekliyoruz. F V G'ye de gelmiş fiyat. Sonrasında bu stratejide inverse fair value gap oluyor ve fair value, inverse fair value gap'ten shortluyoruz. Bu stratejide son en sondaki likidite bölgesine kadar veya iki R üç R. Bu arada bir dahaki videoda şey yapacağım. Bir risk yönetimi ne yaparım? Risk yönetimi videosu yaparım bir tane. Sonra işte demo hesap nasıl açılır onu anlatırım. Şu stratejileri anlattığım videolara kadar bütün en temel şeyleri öğrenin ki rahat edin. Strateji videoları zaten çok daha anlaşılır olacağı için şu anda sadece temelleri öğrenmeniz çok iyi. Evet, Inverse Fair Value Gap'te bu dostlar. Yanlışlıkla çıktım sayfadan. Şimdi birkaç tane örneğini göstermek istiyorum genel grafikte. İlk başta bu arada bu Nasdaq'ta çok çok fazla çalışan bir strateji. Şunu da kapatayım şöyle. Aha. Nasdaq'ta çok çok fazla çalışan bir strateji ama Inverse Fair, Fair Value Gap'in nasıl çalıştığını şimdi göstereceğim. Bunun stratejisini dediğim gibi başka bir videoda göstereceğim. Dostlar, buraları bakın görüyorsunuz. Bakın New York A M'in high'ı, New York Lunch'ın high'ı, New York P M'in high'ı. Hepsinin likiditesi burada bekliyor. Görüyor musunuz dostlar? Şu bölgeleri görüyorsunuz değil mi? Şu bölgeleri görüyorsunuz. Burası saatlikte de, de saatlikte de önemli bir bölge. Bu önemli bölgeye fiyatın gelmesini beklediniz. Tamam mı? Fiyatın bu bölgeye gelmesini bekliyorsunuz. Bu arada buradan aşağıya giderken de aynı şekilde bir hareket var. Hatta şöyle onu da göstereyim ilk başta. Burada büyük bir likidite var dostlar. Saatlikte burası güzel bir likidite bölgesi. Fiyatın buraya gelmesini beklediğimizi varsayalım. Bunun dediğim gibi ayrıntılı gelecek. Şu an sadece inverse fair value gap'i göstermek için söylüyorum. Buraya fiyat geliyor. Fiyat geldikten sonra bir reversal arayacağız. Ve bu reversal'ı inverse fair value gap ile yapmayı tercih ediyoruz biz. Şimdi burada ne oluyor dostlar? Fiyat buradaki likiditeyi alıyor. Değil mi? Likiditeyi aldıktan sonra fair value gap'ler bıraka bıraka aşağı inmeye devam ediyor. Sonrasında bakın dostlar, aşağıya gelirken şurada bir fair value gap var. Görüyor musunuz? Bakın şöyle göstereyim size. Bir saniye. Şurada bir fair value gap var. Bu fair value gap'e üstünde kapanış bekliyoruz. Fiyat bunun üstünde kapandıktan sonra, şu an çok basit şekilde anlatıyorum. Bakın şu kapanış geldikten sonra burası inverse fair value gap olmuş oluyor. Beklentimiz şu oluyor. Fiyat buraya geri gelip yukarı gitmesini hedeflemiş oluyoruz. Yani inverse fair value gap bu şekilde oluşuyor. Diyelim ki başka bir bölgede göstereyim yine. Ayrıntılarına gireceğiz zaten. Buraya gelmiştik. Burada da dostlar bakın bu likidite bölgeleri alındı. Gördüğünüz gibi aldı. Şu an bütün likiditeleri aldı oradaki. Ve artık geri dönüş beklediğimizi varsayıyoruz. Bu genellikle New York A M'de gerçekleşiyor bu arada.
Buradaki likidite bölgeleri alındıktan sonra son likidite bölgesine alan bölgede bir F V G vardır. Burası normalde bir F V G bildiğiniz gibi. Ama bunun altında kapanış geldiği anda bu bir I F V G oluyor. Yani inverse Fair Value Gap oluyor. Burada yine beklentimiz ne oluyor? Buranın altında kapanış geldi. Fiyat buradan yukarıya gidecek. Buraya değecek ve sonrasında aşağı gidecek. Burada stop'u nereye, take profit nereye koymamız gerektiğinin videosu gelecek dediğim gibi. Ya inverse fair value gap bu şekilde çalışıyor dostlar. Bakın yine burada da fiyat aşağıya gelmiş. Burada bir fair value gap var. Üstünde kapatmış. Sonra yukarıya gitmeye devam etmiş. Önemli noktalarda inverse fair value gap'leri kullandığınızda çok güzel karlar elde edebiliyorsunuz. Mesela bu geçen günkü bir işlem. Ben de aldım bu işlemi. Buranın likiditesini alıyor. Bakın buranın likiditesini alıyor. Sonrasında dostlar şurada beş dakikalıkta bir fair value gap var. Onun dışında da bunu da size öğreteceğim. Burada üç soldiers diyebileceğiniz şey var. üç tane boğa mumu var üst üste. Bu da yine reversal işareti zaten. Yani bu reversal işaretiyle inverse fair value gap'i birleştirip buradan güzel bir işlem yakalayabiliyor oluyorsunuz. Bunların hepsini dediğim gibi birkaç video sonra göstereceğim. Birazcık sabırlı olun dostlar. Çünkü sıfırdan öğrenenlerin de bu işi en baştan rahat rahat öğrenebilmesini istiyorum. Ben de bilirim direkt videolara en hard şekilde girmeyi, yani en zor kısımları anlatmayı ama şu anda adım adım gidelim. Birkaç video sonra zaten en sıkıntılı kısımlara da gireceğiz. Hepinizi öpüyorum.